450.000 TL'ye 2007-2010 Auris 1.4 dizel düşünüyorum. 200.000 kilometrelerde. Sence mantıklı olur mu abi? Önerilerini bekliyorum.
400-450 bin bandına düzgün bir Auris bulabilirsen 200 bin kilometre bandında kafadan yememiş, airbagleri açmamış bir Auris kesinlikle tavsiye ederim. Ben bu arabayı uzun yıllarca kendim bizzat kullandım. 2010'lu yıllarında 2008 modeli vardı bende. Yağ yaktığı söyleniyor. Benim de arabam ne hikmetse hiçbir şekilde yağ yakmadı. Sadece servis bakımından bakımına götürüyorum. 10 binde bir periyodik bakımını yaptırıyordum. Çok sağlam, sessiz, ekonomik bir motordur. Diğer yanda alternatiflerine de bakmanı öneririm. Alternatif olarak Hyundai'ye geçebilirsin. i20 alabilirsin. i20'nin 1.2 ve 1.4 benzinli motorlarını alabilirsin veya 1.4 dizelini alabilirsin. 400 bin bandına 2010 model i20 1.4 dizel alabilirsin. Jump paket olur. Hiç olmazsa daha yeni model bir arabaya binmiş olursun veya 2011 model. Çok aman aman bir kaybın olmaz. Daha yeni bir otomobil olmuş olur. Veya Peugeot grubuna geçersen 206 Plus alabilirsin. 1.4 HDI güzel bir örneğini alabilirsin. 2011-2012 alabilirsin hattı zatında. Onun haricinde Grande Punto alabilirsin. 2011-2012 gene 400 bin bandına güzel bir 1.3 Multijet 170 bin kilometre civarında bulabilirsin. Bunlar da aklında olsun. Bunlara da bakmanı tavsiye ederim.